Birçok çocuk aslında mesela ikinci kardeş sonrasında ciddi anlamda travma yaşayabiliyor. Anne, anneyi paylaşmak inanılmaz zor oluyor. O yüzden e, bizim önerdiğimiz en önemli bilgilerden biri şu. İki kardeşin arasında iki kardeşin arasında minimum üç yaş olması lazım. Yani arka arkaya çocuk doğurmak hiç iyi değil. Minimum üç yaş olması gerekiyor. Çünkü bu şu anlamda da çok önemli. Şimdi siz zaten anne karnında dokuz ay geçiriyorsunuz. Bir annenin e, ikinci bir hamilelik yaşayabilmesi için vücudunun zaten yirmi dört ay geçmesi lazım. Yani on iki artı on iki ay, yirmi dört ay geçiriyor olması lazım. Yani ancak anne ikinci bir bebeğe hamilelik için annenin işte bütün mineral, vitamin, e, kas sistemi, bütün entelektüel, zihinsel anlamda hazır oluşu bile aslında yirmi dört ay. E yirmi dört ayın üzerine de bebek hadi yirmi dört ay sonra hamile kaldı. dokuz ay, dokuz ayda böyle kondu. Hani bu anlamda zaten senin minimum yirmi dört ay dokuzda anne karnında geçirdiğinde senin zaten bir otuz üç ayın gitmesi lazım. Hani böyle bakıldığında. Ben işte onu diyorum ki sen onu otuz üç yapmayın, onu otuz altı yapın. Çünkü otuz altı ay olduğu zaman çocuk tam üç yaşına geliyor. Anneden zaten kopuyor. İlk üçten sonra artık etrafa başlıyor dıdılanmaya. İşte etraf, kardeşler, arkadaşlar, baba devreye giriyor, bilmem ne devreye geliyor. O yüzden bu anlamda çok önemli ve kıymetli olabiliyor.
Üç yaşında dediniz ya, e, mesela daha ileriki yaşlarda da sıkıntı da olabiliyor. Aslında bir altı yedi yaşta tam da anlayabildiği, bildiği yaşlarda da mesela e, benim bir işte yakınımın çocuğu olduğunda, ikinci çocuğu olduğunda diğer çocuğu on bir yaşındaydı. E, neden yemek yiyorsun? Neden onu besliyorsun? E, hani ne, gibi.
Tabii işte orada açıklanmamış ama. Yani kardeş ilişkisi çocuğa açıklanmamış. Açıklanmadığı için problem yaşıyor. Yani her yaşta yaşıyor.
Evet, evet.
Açıklanması gerekiyor. İyi anlatılması gerekiyor. Öyle söyleyeyim.